Sevimli Dostlar. Küçük kırmızı tavuk bir çiftlikte yaşarmış hayvan arkadaşlarıyla birlikte. Küçük kırmızı tavuk bir gün çok çok acıkmış, hiç yiyecek bulamamış çiftlikte.
Sanırım çiftlikte yiyecek bitmiş. Hemen arkadaşlarıma sorayım. Birlikte yiyecek aramaya gidelim.
Küçük kırmızı tavuk sormuş ineğe.
İnek kardeş, benimle yiyecek aramaya gelir misin?
İnek çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş. Küçük kırmızı tavuk sormuş domuza.
Domuz kardeş, benimle yiyecek aramaya gelir misin?
Domuz çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş. Küçük kırmızı tavuk sormuş köpeğe.
Köpek kardeş, benimle yiyecek aramaya gelir misin?
Köpek çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş. Küçük kırmızı tavuk sormuş ördeğe.
Ördek kardeş, benimle yiyecek aramaya gelir misin?
Ördek çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş.
Benimle kimse gelmedi. Ama olsun, ben de tek başıma aramaya çıkarım. Çiftliğin dışında mutlaka yiyecek bir şey bulurum.
Küçük kırmızı tavuk bütün ormanı gezmiş, buğday tanelerini görmüş sevinmiş. Düşünmüş, taşınmış, sonunda karar vermiş, buğday tanelerini ekecekmiş.
Hemen çiftliğe dönüp arkadaşlarıma haber vereyim. Belki buğdayı ekerken bana yardım etmek isterler.
Küçük kırmızı tavuk sormuş ineğe.
İnek kardeş, benimle buğdayları ekmek ister misin?
İnek çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş. Küçük kırmızı tavuk sormuş domuza.
Benimle buğdayları ekmek ister misin domuz kardeş?
Domuz çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş. Küçük kırmızı tavuk sormuş köpeğe.
Köpek kardeş, benimle buğdayları ekmeye ne dersin?
Köpek çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş. Küçük kırmızı tavuk sormuş ördeğe.
Ördek kardeş, buğdayları ekmek için bana yardım eder misin?
Ördek çok sıcak demiş, yardıma gitmemiş.
Bak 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 bak. Madem bana kimse yardım etmiyor, o zaman bütün işi ben yaparım.
Küçük kırmızı tavuk bütün buğdayı ekmiş, ihtiyacı olunca suyunu vermiş. Kimse yardım etmemiş, o durmadan çalışmış, sonunda buğdaydan bir ekmek yapmış.
Çok güzel oldu. Şimdi ben bunu tek başıma güzelce yerim. Çalışırken de çok acıkmışım.
Küçük kırmızı tavuk tam yemeye başlamış, bir bakmış arkadaşları da aç kalmış. Küçük kırmızı tavuk hallerine üzülmüş, onlarla ekmeğini paylaşmış. Bütün arkadaşları o gün söz vermiş ona, yardım için hep yanında olmaya.